Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu motovlogumda motosiklete başlayacakların merak ettiği bir konuyu konuşmak istedim. Konumuz neden yüz yirmi beş cc tercih ettim? Özellikle videolarımı izleyip abone olmadan giden yüzde doksan kitleye sesleniyorum. Kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olmanız, videolarımı takip etmeniz size hiçbir şey kaybettirmiyor. Beni bu hobi için daha çok motive ediyor. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Hadi şu kanala bir el atıp destek olalım arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Neyse, daha fazla uzatmadan konuya gireyim. yüz yirmi beş cc bir motoru tercih etmemin sebeplerini şimdi sizlere sıralayacağım. Birincisi arkadaşlar, ki en önemli sebebi de bu, hafif. Çok hafif olmasından dolayı arkadaşlar şehir içinde çok kullanışlı ve çok kıvrak arkadaşlar. Rahatlıkla her türlü manevrayı yapabiliyorsunuz istediğiniz yerde. Bir diğer tercih sebebim, tek silindirli enjeksiyonlu bir motor olduğu için yakıt maliyetiniz de çok düşük oluyor. Günümüz şartlarında geçim ekonomisi bizim hepimizin derdi. Dolayısıyla ne kadar az yakıt maliyeti hepimiz için en iyisi. Bir diğer tercih sebebim de servis bakım aralıkları da diğer büyük C C'li motorlar gibi değil ama hani bakım maliyetleri hani büyük C C'lere göre yarı yarıya. Bu da benim için büyük bir olay maddi açıdan yani. Dur şuradan dönelim. Aha. Ters yol. Ha, yok değil. Ha, şu ok gösteriyor. Şuradan gideceğiz. Bir saniye. Hop. Ne diyorduk? Hani e, bakım maliyetleri de büyük C C'ler gibi değil. Nereden baksan yarı yarıya. Bu da maddi açıdan benim için önemli bir şey yani. Bir diğer tercih nedenim de arkadaşlar, yaşım ve sorumluluklarım nedeniyle böyle e, çok yüksek süratler yapayım, apaçilik yapayım, şunu yapayım, tek teker yapayım falan, bunları yapmıyorum ben arkadaşlar. Motosikleti sadece kullanmak bile bana zevk veriyor. Bunu özellikle ben yaştakiler daha iyi anlarlar diye düşünüyorum. Bu nedenle yüz yirmi beşlik bir motorun bana verdiği doksan, yüz, hadi taş çatlasın yüz on kilometrelik bir hız bana yetiyor. Yokuşlarda falan torku bana yetiyor. Yani hiç zorlanmıyorum, rahatlıkla çıkıyor. Bir diğer tercih sebebim de arkadaşlar, standart bir elektronik donanımı olduğu için yüz yirmi beşliklerde hani çok büyük elektronikler falan yok. Dolayısıyla hani standart düğmeler var gidonda. Hani geçen sene ben başladığımda, yeni başladığımda yalan yok. Gözüm sinyali arıyordu, kornayı arıyordu. İlla ki bakmak zorunda kalıyordum yerini bu arayayım bulayım diye. Şimdi bu tecrübe edindikten sonra artık bakmadan rahatlıkla otomatik kullanabiliyorum. O yüzden kullanımı kolay geliyor. Bir diğer tercih sebebim daha arkadaşlar. Bir saniye şu aradan bir geçeyim ben. Motosikletin avantajlarını kullanalım değil mi? Bir diğer tercih sebebim de arkadaşlar, benim boyum bir yetmiş dört. Şu aradan geçemez miyiz ya? Şu abi park etti. Geçeriz ya. Dur. Hadi abi, hadi abi. Hah, yanaş yanaş yanaş. Hah.
İşte motosikleti bu yüzden seviyorum. Bak böyle aralardan, derelerden rahatlıkla geçebiliyoruz. Neyse, bir diğer sebebim de arkadaşlar, e, benim boyum bir yetmiş dört. Hani yüksek C C'li motorların çoğunda sele yüksek kalıyor bana göre. Hani ayaklarımın ucunda duruyorum. Ama böyle yüz yirmi beşlik falan küçük C C'li motorlarda genelde seleler alçak oluyor. Bu da dururken bana çok rahatlık veriyor. Ayaklarımı tam yere basabiliyorum yani. Bu da önemli bir şey benim için. Bir diğer sebep de ötesi berisi yok arkadaş. Devir ekonomi devri. Bunu herkes biliyor. Bir de günümüzde millet artık günü kurtarma derdinde. Hani öyle nakit birikmiş parası olan falan insan sayısı az arkadaşlar. O yüzden hani bu büyük C C'lere göre yüz yirmi beşlikler daha ucuz olduğundan ikinci eli de daha hızlı oluyor. Daha hızlı satılıyor. Bir de e, genelde A bir ehliyet, hani on altı on sekiz yaş arası arkadaşlar, kardeşlerimiz başlangıç motoru olarak tercih ettikleri için yüz yirmi beşlikleri mecburen, dolayısıyla ikinci elde daha hızlı oluyor yani. Son tercih sebebime de gelirsek arkadaşlar, ben N C yedi yüz elli X otomatikle başladım motora. altı ay boyunca bindim. Kullanırken hiç kendime güvenemedim. Yani motor ağır, güçlü, zapt etmek çok zor geldi bana. Böyle kıvrak hareketler yapayım, manevralar yapayım falan bana zor geldi. Ya başlangıç motor olarak sen niye böyle bir motor alıyorsun arkadaş yedi yüz elli? Başta yüz yirmi beşlikle, iki yüz ellilikle, kıvrak olsun, hafif olsun, rahat olsun değil mi? Tecrübe edin, ondan sonra yükselt yani. Bunun esas gerçekten de mantığı bu. Vallahi bilmiyorum, bazı ustalar diyorlar ki işte yedi yüz ellilikle başlarsın, beş yüzlükle, altı yüzlükle başlarsın falan filan, hiç sorun olmaz falan. Ya herkesin imkanı yok ki e, yaşadığı şehir itibariyle olsun, ekonomi itibariyle olsun eğitim alamıyoruz yani. Alamıyorlar arkadaşlar. Herkes alamıyor bunu yani. Yavaş yavaş bine bine tecrübe ediyorsun yani. Dolayısıyla küçük C C ile başlamak her zaman için bir avantaj oluyor. Hani bunu ben kendi tecrübemden size söylüyorum. Ustalar daha iyi bilir, o ayrı mevzu ama yani yeni başlarken ben N C yedi yüz elli X'le başladım otomatikte. Çok zor geldi gerçekten. Ağır, güçlü, zapt etmek zor yani o motoru. Hani binlikleri, bin yüzlükleri, bin iki yüz ellilikleri hiç düşünemiyorum bile nasıl kullanırdım. Çünkü bir de şey de yok, otomatik bir de debriyaj da yok yani. İstediğin yerde kavramayı kesip de böyle e, zapt edebilirsin motoru. Mümkün değil yani. Neyse altı ay bindikten sonra o motoru sattım. Bir de oğlumun motoru bana kaldı. Oğlum da yurt dışına gidince oğlumun motoru bana kaldı. Bu şimdiki gördüğünüz bu bindiğim e, Honda C B yüz yirmi beş R. Ben buna binmeye başladıktan bir ay sonra bunu bisiklet gibi kullanır oldum. O kadar rahat, o kadar böyle kendime güvenim geldi ki kullanımı çok kolay geldi yani. Bu da iyi bir tecrübe sağladı bana. Şimdi bisiklet gibi geliyor bana. Hafif, kıvrak.
Bana yetecek kadar güçlü. Hani neticede elli cc'lik bir scooter'dan daha güçlü ve kıvrak yani. Bu da bana yetiyor, artıyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte benim yüz yirmi beşlik tercih sebeplerim bunlar. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bağlasan durmaz. Hadi bana müsaade.